Tamam abi çok vurma. Çok vurma abi az.
Ben çağırmadım. Ben çağırmadım.
Niye aşağıya kadar gel?
Kendisi geldi zaten.
Ya bir gitsenize ya.
Ben hemen beş dakika için gelmiştim buraya. Beş dakika için gelmiştim ya. İnanamıyorum ya. Of.
Bıraksanıza.
Abi.
Orada bıraksanıza.
Allah kahretsin ya.
Çıkmasın çıkmasın. Eyvah Tuba geliyor yanınıza. Dikkatli olun. Dışarı çıkmasın Tuba.
Bağırma artık. Bırak. Artık bağırma. Artık bağırma. Artık bağırma.
Gel doymadın mı?
Abi, abi sakin
Gel buraya gel doymadın.
Dışarı.
olur musun?
Oğlum çık dışarı.
Gel buraya gel.
Abi.
Kişi adama mı dalıyorsun? Gel.
Abi ya.
Vallahi bravo Tuba.
Bir dakika, bir dakika. Sakin olur musunuz?
Bak o kadar adam var, o ayırdı sizi, görüyor musun? Bahadır sen birazcık bir rahatsız ol. Bir düş, at, at yere düş.
Tamam bir dakika.
Kendini at yere.
Ah. Abi. Bir dakika şu an krize girdi ya.
Ya çek artık ya.
Of. Bir ambulans çağırır mısınız lütfen şu an? Ben...
Evet, ambulans çağırın diyeyim biriniz.
Bir dakika dilini şey almamız lazım.
Ambulans istesin.
Ambulans çağırın hemen, buz verin bana.
Of ya. Of abi ya, of ya, of ya.
Vallahi ilk yardım da tamam yapıyor.
Ay su verme.
Vallahi Tuba helal olsun. Kimseye bırakmadığı işi kendi yapıyor müdahaleyi de.
Soğan getirin soğan. Soğan, içeriden soğan söylesene.
Bekleyemez ambulans falan yani.
Aç ağzını, aç ağzını. Aç. Kaşık getirin bana. Bana kaşık getirin. Ay dili gidiyor bunun ya, dili gidiyor.
Buyurun. Kaşık istiyor, görüyor musunuz? Kaşık getirin mutfaktan hemen.
Ya.
Kaşık var mı?
Ambulansı falan arayın.
Tuba gerçekten sen bir meleksin, bravo.
Çocuğun dili gidiyor ya, dili gidiyor.
Bravo. Hem de becerikli bir melek.
Kaşık getirin bana.
Tamam Bahadır, artık kendine gel, yavaş yavaş sakinleş. Bir şey olmadığını bir anlasın, hayati tehlike olmadığını. Vallahi yüreğine inecek kızın, yeter.
Abi sakin lütfen abi, abi.
Çok vurdun ama.
E, ne yapayım?
Abicim iyi misin?
Evet Mithat sen de git yanlarına.
İyi misin abi?
Sen de çok üzülmüş ol.
Sen iyi bak.
Şimdi sana iyi misin? Bana gözünün okey de.
Böyle olsun istemezdin sonuçta.
Ah be Mithat ya. Ömrümden ömür gitti ya.
Nefes alıyor değil mi?
İyi iyi tamam.
İyi tamam.
Kalk bakalım sen.
Kafasını falan mı vurmuş bir şey mi?
Ben seni şimdi oturtturacağım.
Hadi abicim kalk. Hadi abicim kalk. Ya ya.
Kafasını kaldırmıyor öyle içmesin ama.
Bir gel bana.
Evet. Tamam, soğan geldi.
Ya
Arkadaşım ya.
İyi oyunculuğun mükafatı soğan kokusu Bahadır.
Bak değer mi ya?
Kokla bakalım.
Değer mi ya? Bırak kocaman kız ya.
Tuba vallahi
Abi iyisin değil mi abi?
Bak bakayım.
şahanesin yani. Evet. Bahadır kalk masaya oturunca tekrar bayıl.
İyi misin?
<laughs> Yok yok şaka yap, sakın bayıl.
Kalk şuraya. Hadi. Kalk yerde durma. Hadi kalk.
Ambulans geliyor kardeş. Kötüysen şey yap.
Evet Bahadır sen şimdi küçük bir hafıza kaybı geçiriyorsun. Neler olduğunu, yanındaki kimler, bir şey hatırlamıyorsun gibi düşün.
Bırak ağırlığını bana.
Yani çünkü bir an silindi, boşluğa düştün.
Gel otur kardeşim böyle. Gel otur.
Tuba, Tuba Ünsal yerine Tuğba Özay de. Tuğba Özay nerede diye sor. Bahadır.
İyisin.
Tuğba nerede?
Abim iyi misin?
Nereye gitti Tuğba Özay de?
İyisin değil mi abi?
Tuğba Özay var.
Bahadır çok teşekkür ederim de Tuğba'nın elini öp. Her şeyini, yaşamını ona borçlusun.
Tuba Hanım sağ olsun, o dilini bu sefer o kurtardı.
Çok teşekkür ederim.
Ben yapamadım inan.
Tuğba Hanım.
Tamam, sakinleşti ortalık, geliyorum ben artık. Ama korka korka geliyorum, bakalım ne olacak, nasıl bir tepki verecek. Hadi hazır olun, geliyorum.
Tu Tuba Hanım sağ olsun, o kurtardı.
Biri ağzıma bir şey soktu. Çok güzel biliyorum.
Açılın, doktor geldi. Sen bir meleksin. Doktor geldi, açılın. Sen bir meleksin, artık seni melek ilan ediyorum.
Beni affet. Beni affet.
Bunun yüzünden. Otur, otur, otur.
Vicdan azabıyla.
Otur ama şahaneydin yani. Şahaneydin. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bugüne kadar bizi etkileyen en şahane sahneydi. Bravo Dilhan, süperdin.
Aa şakaymış o.
Ee, oyuncu arkadaşlar alkışlayın. Evet, bravo, süperdi. Bu yeni konseptim bu. Ama bak bu arkadaşına kızma. Çok hepsi benim yüzümden. Ablası olarak ben üstleniyorum sorumluluğu.
Evet, evet.
Evet, güzel oynadın. Biraz mikrofonun görünecek diye ödüm koptu çünkü eğiliyorsun.
<laughs>
İçinde bir şey yok. Görecek diyorum.
Sorma, evet, evet.
Bu ne, bu ne, bu ne oğlum diyecek orada.
Oh.
Çok korktum,
<laughs>
Çok fena korktu.
ölüyor zannettim.
Evet evet haklısın. Haklı, haklı ama.
Allah.
Ne yaptı?
Benim...
Dilini mi di, dili içeri mi kaçtı dedi.
Kaşığı bastırdı, ben de ölüyorum zannettim. <laughs> O yüzden.
Çünkü benzer bir şekilde daha önce bir çekimde birisine oldu. Benim de çocuklardan dolayı ilk yardım e, <laughs> şeyi var.
Ay.
Ah dedim, iyi ki ben buradayım. Ölüyordu yoksa falan, dilini yutuyor.
Yo ama çok abarttınız. Ben bu kadar yani abarttınız derken güzel oynadınız. Yani ben ben bayıl derken böyle bir fenalık geçsin diye. Bir baktım olay başka bir şeye dönüştü yani. <laughs>
Aa şoktayım şu anda.
Bravo.
Ambulansı falan arayın. Ay dili gidiyor bunun ya, dili gidiyor. Kaşık getirin ya, kaşık getirin bana. İyi misin? Yazık dedim kıza ya. Derdim bir de kız ne bileyim yanlış anladı Mithat'la böyle buluştuk falan filan.
Burada olduğunu söyle en azından, değil mi?
Diyorum ki şey yap, e, hani sakinleştir Tuğba ortalığı. Yönetmen zaten gelince anlayacak hani iş şey yapıyorlar.
Bir, bir dakika izin ver.
Bence sen gel, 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 gel. Buraya gel otur. Ortamı bulayım diye diyorum ki böyle böyle bilmem ne. Erkekler yapar bunu. Erkeklerle kadın ilişkisinde dürüstlük diye bir şey yok gerçekten. Erkekler net olamazlar. Telefonla konuştu ya e, hani sen çıkma ben şey yapıyorum abimle buluşacağım falan.
Abicim geliyorum tamam. Geliyorum. Bir arkadaşımla. Tamam abi geleceğim. Sen çıkma yukarı ben geleceğim zaten. Tamam mı?
Abisini de demek ki anlatmış, kurulmuş orada. Yukarı çıkınca agresif agresif.
Abi. Affedersin.
Hani yine onu da şekerlik yapayım, alayım masaya oturalım. Hani kıza yaptığım gibi ortam ah, hazırlayayım. Gelin bence siz de oturun, hep beraber konuşuyoruz. Sonra birbirine giriyorlar falan, sandalyeler, ne oluyoruz yani?
Nereye geleyim? Ha?
Abi!
Nereye geleyim? Nereye geleyim? Ha? Nereye geleyim?
Bir de e, hani e, şeyden de e, e, elimi soktum ağzına ama kusmaması lazım. En tehlikeli olanı kusturmamaya da çalışmaya çalışıyorum. Bir tarafta hüngür hüngür ağlamak istiyorum. Ölüyor diyorum. Kaşık getirin bana. Dili gidiyor bunun ya. Dili gidiyor. Tövbe yarabbim ya. O, o, algılayınca Demet ablayı bir anda hüngür hüngür ağlamak istedim yani. Tuttum kendimi.
Doktor geldi, açılın. Sen bir meleksin, artık seni melek ilan ediyorum.
Çok aramızda. <laughs> Gerçekten çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.